Ben 10 yaşından beri bu sektörün içindeyim. Gerçekten çocuk oyuncuyum ve yani mesleğimi seçerken ben bu konuda şanslıydım bence.
Evet.
Çünkü tecrübe etme şansım olmuştu. Çünkü normalde üniversite sınavına girerken evet hepimiz bir şeyler hayal ediyoruz ama bilmiyoruz ya aslında o hayal ettiğimiz şeyin bize uygun olup olmadığını.
Evet.
Ben biliyordum işte.
Ne güzel bir şey.
Çünkü tecrübe etmiştim. Evet, aslında ben istatistik bölümü mezunuyum. Sayısalım, matematiğim çok iyi olduğu için bir şekilde hocalarımın yönlendirmesiyle sayısal okudum ama çok küçük yaştan beri de oyunculuk yaptığım için böyle o tam üniversite bitti, 4. sınıftayken artık bir karar vermem gerekiyordu. Ve dedim ki ben bu arada staj da yaptım. Staj yaparken aslında kendi mesleği, yani okuduğum meslekle alakalı da en azından yani çok tecrübe ettim diyemem tabii ki ama sonuçta bir şeyler anlamama vesile oldu ve dedim ki hayır yani ben çok aşığım oyunculuğa, yani bu başka bir şey yapamam, mümkün değil deyip gerçekten mezun olduktan sonra da aynı aşkla peşinden gittim diyebilirim.
Tabii ki.
Belki ondan dolayı olabilir.
Peki nasıl davranıyor sence oyunculuk sana?
Her zaman çok iyi davranmıyor bence. Bu tabii ki biraz yani buradaki sektörle alakalı da olabiliyor. Bir sürü şeyle alakalı olabiliyor.
Evet.
Her zaman çok iyi davranmıyor. Tabii ki çok daha güzel şeyler yapmış olmak isterdim şu yaşımda. Ama yine de bu benim hiçbir zaman vazgeçeceğim anlamına da gelmiyor. Çünkü gerçekten çok başka bir şey. Bir kere hayatım boyunca tiyatro yapmayı çok istiyorum. Gerçekten sağlığım el verdikçe buna devam edeceğim. En azından sahnede olmama kimse engel olamıyor.
Değil mi?
<chuckles> O yüzden böyle yani.
Kesinlikle. Peki şimdi tiyatro deyince hemen pembe pırlantalara girmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
O kadar güzel projelere dahil olmuşsun ki şimdi hangi birinden başlayacağız diye düşünürken aslında sohbet kendi kendine pembe pırlantalara geldi. Fakat burada şöyle bir heyecanlı durum var ki seninle ilgili.
Orada oyuncu değilim.
Burada oyuncu değilsin.
Evet, genel koordinatörüm. Onun hikayesi şöyle.
Anlatır mısın?
Yani Pembe Pırlantalar bizim aslında çocuğumuz. Çünkü maalesef eşim ve diğer oyuncu arkadaşlarımın ve teknik ekibin olduğu bir turne dönüşünde çok büyük bir kaza geçirdiler ve bizim o zaman biz suite'i yapıyorduk.
Evet. Evet.
Onlar Baş Belası oyunu için gitmişlerdi.
Evet.
Bizim evet tiyatromuzun çok, evet gerçekten öyle oldu.
Kayıp yaşadınız. Hepimizin yüreği birlikte attı aslında.
Çok güzel destek oldu herkes.
Evet, yani destek olabilenler mutlaka fazladır. Hani ben sadece olduğum yerde dua edebildim ve çok üzüldüm tabii. Senin gözyaşlarını hatırlıyorum ve Melis'in.
Zordu gerçekten hepiniz için.
Çok zordu. Şöyle bir dönüşü oldu bizim için. Biz orada yapımcı arkadaşımızı, yani yapımcımızı diyorum ama bizim aslında çok yakın arkadaşımızdı.
Değil. Evet.
Bayağı haftanın 7 gününün 6 gününü, hadi olmadı 5 gününü birlikte geçirdiğimiz, her şeyi birlikte yaptığımız Tolga Güleryüz arkadaşımızı ve 2 tane daha arkadaşımızı kaybettik. Şöyle bir dönüşü oldu işte. Bu bizim Tolga ile hayalimizdi, Pembe Pırlantalar.
Hmm.
Aslında ben oynayacaktım Pembe Pırlantalar'da. Tolga ilk beni aradığında demişti ki sana bir oyun atacağım ve asla hayır diyemeyeceksin. Sana da sektördeki en yüksek kaşeyi vereceğim falan. <laughs> Ya dedim bırak kaşeyi, at sen oyunu. Biz seninle her zaman bir kere bu yola çıktık ve böyle de devam edeceğiz deyip bayağı bir uzun süre kast çalışmalarını birlikte yapmıştık.
Hı hı.
Sonra işte böyle bir şey yaşandıktan sonra Ceyhun'la oturduk, dedik ki eşimle, evet bu böyle kalmayacak.
Eşinle.
Yani çünkü onun, evet onu da anlatacağım.
Sen oynamak mı istemedin bu olaydan sonra?
Yani oynamak istemedim. Oynamak istemememin iki tane sebebi var. Hem gerçekten sahneye çıkmaya hazır değildim. Ben hatta oyunun çalışmalarına başladığımızda böyle bir hafta falan dahil olamadım, gidemedim. Çünkü yüzleşemedim, öyle söyleyeyim. Biraz gerçekten çok ağır bir travma etkisi yarattı. Tolga'yı kaybetmek, diğer arkadaşlarımızı kaybetmek.